Herkese merhaba, VOA Türkçe'den Begüm Dönmez Ersöz ben. Amerika'da bugün Memorial Day, yani Amerika'nın şimdiye kadar katılmış olduğu savaşlarda hayatını kaybeden Amerikan askerlerinin anıldığı bir gün, 25 Mayıs Pazartesi bugün. Aslında hafta sonundan itibaren başlayan bir uzun bir hafta sonundan bahsedilebilir Amerika'da. Bunun tabii koronavirüsü salgını çerçevesinde iki önemli etkisi, iki önemli sonucu oldu denilebilir. Birincisi, hafta sonunda bazı eyaletlerden tartışma yaratan bazı görüntüler yansımıştı. Hatırlayacaksınız, sahillerden ya da işte yapılan havuz partilerinden en çok tartışma yaratan görüntülerden bir tanesi de Amerika'nın Missouri eyaletindeki Lake of the Ozarks, Ozarks Gölü bölgesinden gelen görüntülerdi. Sosyal mesafe kurallarına kimsenin riayet etmediği o kalabalık havuz partisi görüntüsü Amerikan kamuoyunda, Amerikan basınında epey tartışma yarattı denilebilir. Hatta sonrasında Amerikalı sağlık yetkililerinden bilhassa Beyaz Saray Korona Görev Gücü Koordinatörü Deborah Birx hafta sonunda Fox News kanalına yaptığı açıklamalarda havuz partisi özelinde olmasa da bu tip Amerika'nın çeşitli eyaletlerinden gelen ve sosyal mesafe kurallarının hiçe sayıldığı görüntülere bir anlamda tepki gösterdi. İnsanlar bu virüsü ciddiye almıyorlar, alsınlar, sosyal mesafe kurallarına mutlaka uyulsun uyarısını bir kez daha tekrarladı. Çünkü şimdi en son verilere, rakamlara baktığımızda Amerika'da koronavirüsü yüzünden hayatını kaybedenlerin sayısı 100 bine neredeyse ulaşmış durumda Johns Hopkins Üniversitesi'nin verilerine göre. Bu çok çok tabii psikolojik olarak da önemli bir eşiğe ulaşılmış olacağı anlamına geliyor. 100 bin can kaybı koronavirüsü sebebiyle. Şimdi Amerika'da Memorial Day, Ulusal Anma Günü, bir yandan da yaza geçişi tarih olarak aslında simgeliyor. Dolayısıyla bu tür peş peşe gelen görüntülerin ardından uzmanların yapmış olduğu bu uyarılar önemli. Çünkü bir de 1 Ağustos verisi var. Yani şu anda işte 100 bine yaklaşmış durumda demiştik ya can kaybı. Ağustos başı itibariyle, yani Ağustos'un ilk haftasına kadar bu can kaybının 140 bine tırmanabileceği konusunda uyarıda bulunuyor uzmanlar. Çeşitli tabii tahminlere, öngörülere ve modellemelere bakılarak böyle bir rakama ulaşılabileceği konusunda uyarıları var uzmanların. Şimdi koronavirüsü salgını tabii Amerika'da bu anma günü vesilesiyle düzenlenen etkinlikleri ve yapılan törenlerin çehresini de aslında değiştirdi. Genelde işte başkanlar Ulusal Anma Günü'nde Virginia eyaleti sınırları içerisindeki başkente komşu eyaletteki Arlington'a giderler ve Arlington'daki o ulusal mezarlığa, yani savaşta hayatını kaybetmiş olan askerlerin mezarlarının olduğu yere giderek genelde en kapsamlı tören orada yapılır.
Bu sefer koronavirüsü salgını gölgesinde yapılan törende Başkan Trump, Başkan Yardımcısı Mike Pence ile birlikte oraya gittiler ama sade bir tören, işte çelenk bırakıldı meçhul asker anıtına her zaman olduğu gibi. Trump ama bu sefer konuşmasını orada yapmadı. Yine başkente komşu bir başka eyalet Maryland'ın Baltimore kentine giderek oradaki anıtın önünde bir konuşma yaptı ki Baltimore özellikle işte uzmanların da sağlık yetkililerinin de dikkat çektiği bir yer, korona salgını vakaları açısından riskli görülen yerlerden bir tanesi. Doktor Deborah Birx de daha önce bu yönde bir açıklama yapmıştı. Hatta işte Baltimore Belediye Başkanı, Baltimore'un siyah belediye başkanı Trump'ın Ulusal Anma Günü töreni için şehre gelmesini eleştirmişti. Yani hem işte seyahat kısıtlaması var bu dönemde, hem bu dönemde vatandaşa, halka yanlış bir mesaj veriliyor eleştirisinde bulundu Baltimore Belediye Başkanı. Hem de dedi ki koronavirüsü salgını yüzünden kent zaten gelir kaybına uğradı. Dolayısıyla bizim başkanın buraya ziyaretini finanse edecek yeterince kaynağımız yok mesajını da vermişti. Trump orada bir konuşma yaptı. Her zamanki ulusal anma gününe özel mesajlar denilebilir. Çok değişik bir şey yoktu ama tabii hep yine merak edilen acaba işte çelenk koyarken veya Baltimore'daki törene katılırken maske takacak mı takmayacak mı? Trump açısından o tartışma aslında çoktan geride kaldı. Maske takmıyor gerekmediğini söyleyerek. Bugünkü törenlerde de yine Trump maske takmadı. Peki Joe Biden ne yaptı? Yani 2020'de başkanlık seçimlerinde, Kasım ayında yapılması planlanan başkanlık seçimlerinde Trump'ın Demokrat Parti'den rakibi olmasına artık kesin gözüyle bakılan Joe Biden bir süredir, ne zamandan beri? 10 Mart'tan beri. 10 Mart'ta aslında seçim kampanyası kapsamında bir mitingi olacaktı Joe Biden'ın ama virüs salgını sebebiyle Joe Biden o mitingi iptal etmiş ve sonrasında da 10 Mart'tan bugüne kadar seçim kampanyası çerçevesindeki bütün etkinliklerini de genelde evinde oluşturduğu stüdyo ortamından gerçekleştirmişti. Çeşitli yayınlara katılmıştı. Hatta işte geçtiğimiz günlerde bir radyocuyla sohbetinde kullandığı ifadeler tepki çekmişti. Joe Biden 2 aylık bir aranın ardından denilebilir. İlk kez bugün Amerika'da Ulusal Anma Günü vesilesiyle evinden dışarı çıktı. Memleketi Delaware, orada bir muharip anıt parkına giderek Ulusal Anma Günü vesilesiyle bir çelenk bıraktı eşiyle birlikte. Maske taktı mı? Taktı Joe Biden. 2 ay aradan sonra evinden ilk kez dışarı çıktığında siyah bir maske taktığı dikkat çekti eşiyle birlikte. Hem çelenk bırakırken hem de orada ayaküstü gazeteciler görüntü alırken.
Biden'ın hep yüzünde maskesi vardı. Tabii bu tür olaylar ya da durumlar, işte bir liderin maske takıp takmaması gibi durumlar siyasi iletişim açısından da önemli. Siyasi iletişim uzmanları Trump'ın maske takmamasının ya da Joe Biden'ın, Trump'ın işte haftalardır sahada olup maske takmamasının ya da Joe Biden'ın bir süredir sahalardan uzak olup ilk çıkışında maske takmasının hem seçmene hem de halka hem siyaseten hem de koronavirüsü salgını konusunda nasıl bir mesaj verdiğini irdelerler. Trump'ın hafta sonunda bir de golf oynaması çok tartışma yaratmıştı. Başkan Trump o eleştirilere de cevap verdi bugün Twitter hesabından. Dedi ki hem dışarı çıkmak hem de biraz olsun egzersiz amacıyla golf oynadım ama yalancı basın bunu da yine kendi görmek istediği gibi gördü. Sanki bunu bir ölümcül bir günahmış gibi gösterdi. Böyle bir şey olmasını zaten bekliyordum dedi. Bir yandan da tabii Amerika'da artık bu koronavirüsü salgını tedbirleri yavaş yavaş gevşetilirken, seçim gündemi de hareketlenmişken, şimdi Ağustos ayında, önümüzdeki Ağustos ayında Cumhuriyetçi Parti'nin kurultayı olacak. Yani işte hani Başkan Trump'ın Cumhuriyetçi Parti'nin artık resmen adayı olarak Kasım ayındaki seçimlerde işte yarışacağının resmileşmesi, resmiyet kazanması. Şimdi Başkan Trump diyor ki bu Cumhuriyetçi Parti kurultayının North Carolina'da yapılması planlanıyor. Orayı da demokrat bir vali yönetiyor. Trump dedi ki derhal North Carolina valisi Cumhuriyetçi Parti'nin ulusal kurultayının tam katılımla Ağustos ayında gerçekleştirilmesine, yapılmasına onay vermeli dedi. Ki aslında Kuzey Carolina eyaleti, Amerika'da North Carolina eyaleti pozitif vakalarda son zamanlarda bir gün içerisinde en yüksek, en büyük rakamın kaydedilmesinden 2 gün sonra böyle bir şey söylüyor Trump. Dolayısıyla bir yandan işte malum normalleşme için 2 hafta üst üste pozitif vakaların sayısında düşüşün gözlemlenmiş olması gerekiyor. Fakat North Carolina'da pozitif vakaların sayısında bir miktar artış gözlemleniyor. O yüzden ne olacağını da kestirmek zor. Trump daha önce G7 zirvesini de yüz yüze yapma seçeneğini değerlendirdiğini söylemişti. Dolayısıyla bir an önce bir normalleşme peşinde Trump, normalleşmenin olmasını istiyor seçimde yaklaşırken. Bakalım hem siyasi Seçim sürecinde hem siyaset gündemi hareketlenirken bir yandan da işte koronavirüsü salgını tedbirlerinin ardından normalleşme sürecinde Amerika'nın çeşitli eyaletlerinden tartışma yaratan görüntüler gelirken bu konudaki açıklamaları da, uzmanlardan gelen açıklamaları da derlemiş, toparlamış olduk. Trump çarşamba gününde bu arada yoğun mesaisine devam ediyor. Çarşamba günü de Florida'da olacak. Bakalım o ziyarette neler yaşanacak? Onları da aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Şimdilik Amerika'dan Ulusal Anma Günü'nde hem törenlerden, koronavirüs salgını gölgesinde gerçekleştiren törenlerden aktaracaklarımız ve bugünün gündemine dair aktaracağımız notlar bu kadar. Yine görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.